Evet, yeni bir gün. Sevcan bak, dünkü diktiğimiz gelinliğin fotoğrafı düğünde çekilmiş.
Ay çok güzel olmuş. Beğendim. Dün etrafı toplayamadık.
Ha, evet, toplayalım.
Şurayı bir toparlayalım bence. Adres burası.
Hadi gel gel.
Merhaba.
Rapunzel!
Bella, hoş geldiniz.
Sizin burada ne işiniz var?
<laughs> Ee, şey, e, biz iki terzi birden aramıştık ve siz buradasınız. Nereye gitsek kıyafetlerimizi birisi bir hafta diyor, birisi yirmi gün diyor. Bize acilen iki yeni kıyafet gerek.
Evet, dikebilir misiniz? Gelinleri hep prenses gibi yapıyorduk düğünlerde. İlk defa gerçek prenses elbise dikeceğiz.
Hem de Bella ve Rapunzel'e. <laughs> Tamam, e, hemen başlayalım. Önce e, şey, bu kalıp size uymaz. Tam sizin üstünüze, proporsiyonunuza oturacak bir kalıp çıkartmak için poz verir misiniz acaba? Fotoğrafınızı çekmem gerek.
Önce ben poz veriyorum.
Tamam, şöyle tam alalım. Tamamdır.
Harika.
Evet, hı hı. Bu tamam. Şimdi sana alalım.
Ben de hazırım.
Evet.
Bu fotoğraf iyi olmuş. Bel oyuntusu falan güzel.
Evet, evet, gayet iyi. Omuzlarda falan net.
Evet, o zaman sen kalıbı hazırla.
Ben hemen gidiyorum, kalıbı çıkartıyorum.
Başlayalım. Kalıp ayakları da burada.
Evet, sıcak sıcak taze çıktı kalıplar. Bella ve Rapunzel.
Ay, acaba elbisemiz nasıl olacak?
Ben balon elbise istiyorum. Tabii ki hazırlarız.
Ee, peki Rapunzel, sen nasıl bir elbise istiyorsun söylemedin.
Hmm, kabarık etek pek benim tarzım değil. Biraz daha sade ve farklı renklerde bir şey olsun.
Ümit, bunlar sana lazım olacak gibi.
Tamam. Anlaşılan Rapunzel'in kıyafetini ben tasarlıyorum.
Evet, ben de Bella'nın kıyafetini tasarlayacağım.
Hı hı. Şimdi kızlar, öncelikle bu modellerin üzerinde kıyafetlerinizi tasarlayacağız. Eğer beğenirseniz ondan sonra dikime başlayacağız, olur mu?
Hmm, kaç günde biter acaba?
Hemen olursa çok seviniriz. Ee, bir hafta falan sürer. Belki birazcık daha erken bitirebiliriz. O zaman haber veririz size.
Ee, uygun mu?
Uygun.
Tamamdır, o zaman hemen başlayalım. Farklı renkler demişti.
Acaba nasıl renkler yapacaklar?
Bilmem, göreceğiz. Ben farklı istemiştim.
Size gayet uygun renkler olacak. Hiç merak etmeyin.
Bize güvenebilirsiniz.
Güveniyoruz. Ay, eteğin rengine bayıldım. Üstüne ne yapacaksın?
Siyahın modası hiç geçmez.
Harika.
<laughs> Sarı en sevdiğim renk. Eteğinin fırfırlarını yapalım.
Gülün büyüsü, İspanyol tarzı. Eteğin üzerine bazı fırfırlar da ekleyeceğim.
Evet. Bunları da yapalım. Sonra eteğin altını yapacağız. Birleşim yerine de bir tane fiyonk güzel olur.
Wow, çok gösterişli.
Ay, çok güzel oluyor.
Evet. İspanyol Latin bir tarzın olacak ve çok hoş olacak.
Ay çok güzel oldu. Acaba aşağıda bir kat fırfır yapabilir misiniz? Tabii ki. Hemen yapıyorum.
Eldivenler kıyafetin asaletini arttırır.
Ee, bir şey soracağım da merak ettim. Acaba siz nasıl böyle iki kişi terzi açabildiniz?
Ben kendi dükkanımın kirasını ödemekte zorlanınca <laughs> sağ olsun Sevcan bana bayağı bir yardımcı oldu.
<laughs>
O da yalnızmış.
Evet.
Hem iki fazla fikir, daha fazla yaratıcılık ve üretkenliğimize neden oluyor. Böyle daha iyi olduğuna karar verdik.
<laughs> Ne kadar güzel. Onlar da bizim gibi iki yakın arkadaş demek ki.
Evet evet. Ay düşünüyorum da acaba biz de seninle aynı saraya mı çıksak?
Hı? Ay çok güzel olur. <laughs> Benim tasarımım hazır. İşte Bella'nın elbisesi. <gasps> Çok güzel. İstediğin gibi her yerine fırfır yaptım. Fiyonklarla birleştirdim. Kıyafetinle uyumlu yelpaze de yaptım. Altında da küçük lale desenleri var.
Wow, çok gösterişli ve çok fırfırlı.
<laughs> Bella fırfırlı seviyor.
Evet.
<laughs>
O halde şimdi sıra bende. Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Ta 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 tam.
Ay, çok güzel.
Rapunzel.
Çok farklı.
Senin çok fazla abartılı gösterişli kıyafetleri sevmediğini bildiğim gibi de kumaşını da buna göre e, rahat bir kumaştan tercih edeceğim. Kesimi olarak da ne çok dar ne de çok bol, tamamıyla üstünde rahat oturacağını düşündüğüm bir model. Ah, ama sonuçta bir balo kıyafeti olarak istediğim için de evet, biraz daha küçük gösterişler ekledim. Ben bundan Latin rüzgarından biraz etkilendim ve elbisemi de bu şekilde yaptım.
Ay çok harika görünüyor. Ellerine sağlık.
Ayakkabı için ise çok düşünmene gerek yok. Şu şekilde siyah düz bir stiletto model gayet de işini görecektir.
Hı, evet evet ben de öyle düşündüm. Bu elbisenin altına bu model çok iyi gider.
Hı hı.
Taslakları beğendiğinize göre biz dikim için hazırız.
Kumaşları getirdikten sonra hemen dikime başlayacağız ve bir hafta içinde elbiselerinizi alabileceksiniz.
Harika bir balo olacak bizim için.
Size kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Sizce peki hangi model daha iyi oldu?
Bella mı? Rapunzel mi?
Rapunzel mi?
Görüşürüz.